Hadi ana hadi. Az kaldı ana.
İsmail! İsmail! İçeride duyduklarına inanmıyorsun değil mi İsmail? Ben bir şey yapmadım İsmail.
Hani senin günahın yoktu? Hani o adam gelmişti senin üstüne?
İsmail. İsmail inan bana ben bir şey yapmadım.
Demek Kudret seni korumak için susmuş bu cız.
İsmail! Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu İsmail? Sen Kudret'i benden daha iyi bilirsin. Bizi parçalamak için yapıyor İsmail. Ben bir şey yapmadım.
Tövbe de.
İnanma ona.
Tövbe de.
Kanma.
Sus! Tövbe de! Senin o kötü ahlakını temizlemek için elini kana buladı. İçerilerde yattı. Tövbe de kadın, tövbe de!
İsmail! İsmail!
Delirtme oğlum, beni götür!
Baba! İsmail! Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. İftira atıyorlar. Ben bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım. Seni ırz düşmanı namussuz. Benim bir şey yapmam.
Cennet abla! Cennet abla!
Bırakın beni. Aşağılık herif.
Kendi annenin ağzından duydun.
Namussuz herif.
Sana dedim ben bir şey yapmadım diye.
Cennet abla!
Tamam Cennet abla.
Defol git lan!
Babacığım, sen bir uyan, iyileş. Söz veriyorum bir daha seni asla üzmeyeceğim. Benim bu dünyada senden başka kimsem kalmadı. Ne olur sen de bırakıp gitme beni. Sen benim bu hayatta tanıdığım en güçlü adamsın. Bunların hepsini atlatacaksın. Beni bu dünyada bir başıma bırakmayacaksın. Değil mi baba?
Geliyor geliyor bacılar, Kudret geliyor, Kudret.
Hoş geldin geçmiş.
Bitti değil mi Kudret? Çıkıyorsun.
Hadi kız, meraktan delirecek misin sen bizi? Ne oldu mahkemede?
Hakim dışarıda yargılanmama karar verdi.
Çok geçmiş olsun. Allah yüzüne güldü bacım.
Sağ ol bacım.
Darısı başınıza. Çok geçmiş olsun.
Darısı başınıza. Allah kurtarsın. Allah sen de kurtarsın bacım. Sağ ol. Sağ olasın bacım. Sağ olasın bacım, çok sağ olasın.
Hadi herkese benden bir çay. Ee, zil takıp oynayacağına ne bu surat yine böyle Kudret? Ya çile ya cefa. Her şeyin bir bedeli var.
İçim bir garip Zehra bacım. Cenneti öyle görünce günahına girdim.
Yıllardır o senin günahına girmiyor mu? He?
He. Burası öyle de içim çok karışık. Sevineyim mi, yanayım mı? Bilemedim Zehra bacı, bilemedim.
Sevin Kudret, sevin. Bak kocana, çocuklarına kavuşacaksın.
Kudret Bakırcı. Hadi topla eşyalarını, tahliye olacaksın. Hadi.
Zeliha.
Efendim Berat.
Biz biraz konuşabilir miyiz seninle?
Konuşalım. Ne söyleyeceksin?
Allah'ım yarabbim çıldıracağım. Neler oluyor, neler dönüyor anlamıyorum.
Tamam İsmail amca, bir sakin ol. İsmail amca bir dur, nefes al.
Ya nasıl sakin olayım oğlum ha? Ha bunlar adamda ne soluk bıraktı, ne kafa bıraktı. Allah'ım yarabbim. Sen benim aklımı fikrimi koruyor musun benim?
Ya iyi tamam da bu kadar kızma yani. Bu kadar kızgınlık sana zarar verir.
Şükürler olsun. Ver hele ver. Hele gel Kudret. Mahkemede söylediklerin doğru muydu?
Geçmiş olsun Kudret teyze.
Sağ olasın Deniz Bey oğlum.
He. Geçmiş olsun Kudret. Yokluğun evde arandı. Çocuklar seni çok özledi. İyi misin? Allah'ıma bin şükürler olsun bugün de gördüm.
Çok şükür İsmail. Çok iyi. Çok iyi.
Ee, hadi o zaman her şeyimiz tamamsa gidelim ha.
He.
Hadi gel gel.